Çocuklarımızın kafası çoğu zaman aileleriyle ilgili e, annelerin sesinin hiç çıkmamasından dolayı karışıyor. E, şimdi bazı anneler gerçekten evde büyük bir olay olduğu zaman bile taraf belirtemiyor, boşanacak gücü sağlayamıyor. Örneğin baba çocukları taciz ediyorsa, örneğin abi çocukları taciz ediyorsa, psikolojik, cinsel veya e, şiddet içerikli bir davranış modeli içerisine giriyorsa evin erkeğini korumacı bir tarafa geçebiliyor. E, ve hiçbir kız çocuğu veya hiçbir çocuk anne veya babasına bu tip iftira atmaz eğer işin içinde gerçeklik payı yoksa. Çoğu zaman, en azından çoğu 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 zaman. Ve bunları anneler ya sen kafayı yemişsin, yok ya öyle değil gibi şeyler de söyleyebilir. Böyle olunca tabii aile içindeki şiddeti anne örtbas edince veya babanın yaptığı çeşitli müptezellikler olabilir. E, çeşitli e, hiçbir ebeveynin yapmaması gereken işler olabilir. Bu tip şeyleri anne görmezden geldiği zaman etik algı kadında olmalı arkadaşlar en başta. Erkek de yoksa bile. Oysa ki kadın da e, dini inancı olsa bile e, etik algısı olmadan örtbas ettiği zaman e, erkeğin yaptığı ayıpları bu sefer çocuklarda ciddi e, psikolojik zorlanmalar oluyor. E, ve babanın yaptığını demek ki doğru demeye başlayan bir bilinçaltı e, babayı haklı çıkarmaya çalışıyor. Çünkü dışlanacak eğer öyle düşünmezse. Yani çok ciddi zorlanmalara giriyor bilinçaltı e, böyle ailelerde çocukların. İnsanları zorlayan kısmı inkar edilmesi. Yani ortada bir suç var. Ortada bir, yani polise gitsen e, bana bunu yaptı babam ya da anneme bunu yaptı babam desen ortada bir suç var. Fakat e, o suçu örtbas eden kendi ailesi var insanın. Böyle şeyler olduğu zaman ebeveynin, annenin örneğin e, veya hangi ebeveynin, evdeki diğer insanların en azından ya biliyorum böyle bir şey oluyor e, ama ne yapacağımı bilmiyorum diye en azından yokmuş gibi insanı delirtmemeleri icap eder ama bunu da çok yapıyorlar. Bunlar en köklü e, insanın bütün ruh sağlığıyla oynayan travmalardır aslında. İnsanı kandırmaya yönelik, yani neyi kandırıyorsan işte örtbas, e, aile içi şiddeti, e, tacizi, örtbas gerçekten insanın psikolojisini çok zorlayan bir şeydir. Ve Türk toplumunda kadının hiç konuşmayışı, kadının bir söz hakkı olmayışı, kadının fikirlerini ortaya koyamayışı, çünkü e, boşanırsa gidecek yerinin olmayışı, e, bir yere kadar susuyor, ondan sonra bir yerden sonra bir patlıyor, isyan ediyor, anneler de çok var ama E, yani yine baktığımız zaman tam da konuşması gereken yerde çok konuşamayabiliyor. E, bu kadınlar da, bu anneler de babalarından ne gördü? Şiddet. Babalarından ne gördü? Öfke. Eğer görmediyse, babasından öyle şiddet görmediyse, öyle değersizleştirme görmediyse konuşup ayakta kalabiliyor. Ama eğer gördüyse, babası tarafından da değersizleştirilmiş bir anne ise e, o zaman susuyor. E, maalesef susuyor. Onu da anlamak lazım. Hiç görmemiş konuşan kadını. Şimdi e, korku öyle bir şey ki e, korku olsa bile insan cesaretle e, kocasını boşayabilir. İnsan cesaretle gider bir hayat kurabilir. Korkudan e, kadınlarımız sindirilmiyor. Aslında kadınlarımız çok kök bir inançları üzerinden, hani kadınsın sen zaten aklın ermez ki sen ne bilirsin ki gibi çok daha kök bir yerden kadınlarımız sindiriliyor. Yoksa her cesur insan en büyük korkuya sahiptir. Yani korka korka yaparsın. E, çünkü onun doğru olduğunu bilirsin. Bir şeyin doğru olduğunu bilip bilmediğine güvenilmediği zaman o zaman yapamazsın. Yani bir şeyin yüzde yüz doğru olduğunu bilirsen korksan bile yaparsın. Ama senin fikirlerine hiç saygı duyulmadıysa, senin düşüncelerin hiç insan yerine konmadıysa e, sen tabii ki bir karar veremezsin. Aslında insanı aç bırakan, fakir bırakan da karaktersizliktir. Bunu hiç unutmayın. Yani karakterim var diyebilmek, bir takım seçimlerim var diyebilmek insanın tezahür gücünü de çalıştırır. Ve insanın aslında yaratım gücü, para enerjisi, bütün bunlar insanın bir kişiliği, bir duruşu, bir e, karar verebilme ve bunu uygulayabilme. Korksa bile hepimizin korkuları var. Bir yere gitmiyor o korkular ama güçlenmek mümkün. Bunlarla ortaya çıkıyor aslında. O yüzden kadınlarımızın ne kadar karakterini ellerinden aldıklarına bakalım. Özellikle İslam üzerinden kadını karaktersizleştiren bir uygulamalı bir siyaset var. Ee, kadının e, davranışları, e, kadının izin verildiği ölçüdeyse eğer, kadın düşündürülmüyorsa eğer, kadının bir kişiliği yoksa eğer para da kazanamaz. Buradaki olay e, anneleri suçlamak değil, annelerin e, yol açtığı travmayla yüzleşip üstünden geçip gidebilmek açısından bir sorunum var, ne olduğunu bilmiyorum. Aslında babamın bir karakteri var. Babanın en azından bir karakteri varsa, kötü bile olsa, şiddet yanlısı bile olsa, sapkın bile olsa, öyle bile olsa, böyle bile olsa E, bilinçaltında daha fazla güven uyandıran ebeveyn olduğu için bilinçaltının kafası yanlış çalışıyor ve diyor ki annemin karakteri yok, babamın şiddet o bu kötü ama bir karakteri var. Hangisi diye seçtiği zaman bu sefer e, dişile güvensizlik oluyor e, bilinçaltı düzeyde. Bunları da konuşmaya başladığınız zaman rahatlamaya başlıyor. Konunun e, daha toplumsal bir kökü olduğunu anladığımız zaman bunları kabul
Çoğu zaman erkeğin yetiştirilişi onu öyle müdanasız, egoist, e, şiddet dolu veya tacizkar yaptığını anlayalım. Çoğu zaman kadının da yetiştirilişinin onu sindirilmiş, sesi çıkmayan ve evdeki şiddeti bile görmezden gelebilen yerlere e, gitmesine sebep olabildiğini anlayalım. Yani aslında bunların toplumsal suçlar olduğunu anlayalım. Toplumun e, bir algı yönetimiyle ve kadınların az okutulmasıyla ve e, belki de e, din, toplumsal normlar gibi e, bir takım e, değerlerden uzak e, insanı bir yere atan bir sistemin sonucu diyelim. E, yoksa çok az insanın gerçekten ruhu da kötü. Ama ruhu kötü olmasa bile zihinleri çok fazla pislikle doldurulduğu zaman insanlar bu şeyleri yapabiliyorlar.